Merhaba arkadaşlar. EBA Akademik Destek TYT 6. Matematik denemesinin sorularını çözmeye devam ediyoruz. 17. soru: annesinin yaşı babasının yaşından büyük olan Ela'nın şimdiki yaşı annesiyle babasının yaşları farkının 2 katıdır. Şimdi annesinin yaşına x diyelim, babasının yaşına y diyelim. Ela'nın şimdiki yaşı annesiyle babasının yaşları farkının 2 katıdır. Annesi babasından büyük olduğu için 2 parantezinde x eksi y diyoruz. 9 yıl sonra Ela'nın yaşı 2x eksi y artı 9 olacak. Annesiyle babasının yaşları farkının 5 katı olacak. Yaş farkı değişmeyecek arkadaşlar. Yani 5 parantezinde yine x eksi y diyebilirim. Yaş farkı değişmediği için yani buna x artı 9 y artı 9 dememize gerek yok. Ela bugün kaç yaşındadır denilmiş. Yani bizden 2 parantezinde x eksi y isteniyor. Bunu karşıya atalım. 9 eşittir 3 parantezinde x eksi y, buradan x eksi y'nin 3 olduğunu söyleyebiliriz. 2 parantezinde x eksi y 6'dır. Sorumuzun cevabına B seçeneği diyebiliriz. Üzerlerinde 1'den 6'ya kadar rakamların yazılı olduğu aşağıdaki 6 labutlu bir oyun oynanıyor. Bu oyunda bir topla labutlara atış yapılmakta. Devrilen labutların üzerinde yazılı olan rakamların toplam kadar puan kazanmaktadır. Her top atışından sonra labutların tümü tekrar edilmektedir. Ayça bu oyunda toplam 3 atış yapmış ve her atışında 4 labut devirmiştir. Ayça'nın bu 3 atışta deviremediği 6 labut birbirinden farklıdır. Buna göre Ayça bu oyunda kaç puan kazanmıştır? Şimdi 3 atış yapmış. Her defasında 4 labut devirmiş. Mesela birinci atışı diyelim, ikinci atışı diyelim ve üçüncü atışı diyelim. Her defasında 4 labut deviriyor. Deviremediği toplam 6 labut birbirinden farklıdır. Yani her defasında deviremediği şunlardan biri olacak. Şimdi mesela şurada devrilmeyen diyelim. Şöyle yazalım. 3 atışta deviremediği 6 labut birbirinden farklı denilmiş. O halde devrilmeyenleri böyle rastgele de olsa yazabiliriz. Zaten toplama soruluyor. Bunun da mesela 1-2 devrilmesin. Bunda 3-4 devrilmesin. Bunda da 5-6 devrilmesin. Dolayısıyla birincide 3-4, 5-6, ikincide 1-2, 5-6, üçüncüde de 1-2, 1-2, 3 ve 4'ü devirecektir. Şimdi toplamlarına bakalım. 15, 18 burası. Burası da 1, 2, 3 etti. 5 daha 8, 6 daha 14. Burası da 10 yaptı. 18 artı 14 artı 10'dan 32 artı 10 42 aldığı toplam puandır. Cevabımıza A seçeneği demiş olalım. Veysel deposunda 42 litre benzin olan otomobille yola çıkıyor. Otomobil gidilen her 25 kilometrede 1,5 litre yakıt tüketiyor. Veysel'in otomobilinin deposundaki yakıt miktarının gittiği yola bağlı olarak değişimi aşağıdaki denklemlerden hangisi ifade edilebilir? Şimdi yakıt miktarı azalacak. Başlangıçta 42 olduğu için 42 eksi diye başlayacağız. Zaten tüm seçenekler böyle verilmiş. 42 eksi. Şimdi her 25 kilometrede 1,5 litre yakıt tükeniyor. Gittiği yolu ifade edelim. Yani 25 kilometrede 1,5 litre 3 bölü 2.
Litre diyelim. Arkadaşlar x kilometrede ne olur diyelim. Şimdi çünkü x kilometre olması lazım. Buradan içler dışlar çarpımı yaparsak soru işareti dediğimiz şeyin 3x bölü 2 bölü 25 yani çarpı 1 bölü 25 olması lazım. Bu da düzenlersek 3x bölü 50 olacaktır. Yani ifademizin 42 eksi 3x bölü 50 eşittir y olması gerekir. Sorumuzun cevabına C seçeneği diyebiliriz. Neriman Hanım'ın evinde 8 saatte 0,4 kW enerji tüketen A sınıf bir buzdolabı vardır. Bir beyaz eşya firmasının düzenlediği eskisini getir yenisini götür kampanyasında buzdolabını verip A plus sınıfı buzdolabı alıyor. Firma yetkilisi A plus sınıfı buzdolabı A sınıfı buzdolabına göre %30 daha az enerji tüketiyor. Yeni aldığı buzdolabı 50 saatte kaç kilowatt tüketir? Şimdi eskisi ne kadar tüketiyor bakalım. Eskisi 8 saatte 0,4 denilmiş. 8 saatte 0,4, 50 saatte x diyelim. İçler dışlar çarpımı yaparsak 50 çarpı 0,4 eşittir 8 çarpı x. Buradan 5 kere 4 20 geldi. 20 eşittir 8x yani x eşittir 20 bölü 8'den 10 bölü 4 5 bölü 2 2,5 kilowatt diyebiliriz eskisi. Şimdi yenisi eskisine göre %30 daha az enerji tüketiyor. Yani 2,5'un %70 kadar tüketecek. Yani 25 bölü 10 çarpı 70 bölü 100 diyelim. Sadeleştirdik şöyle. 25 ile 100'e bakarsak şuradan ne gelecek? 7 çarpı 25 bölü 100. 25 bölü 100 1 bölü 4 olacaktır. 7 bölü 4 buna da ondalık sayı olarak 1,75 diyebiliriz. Sorumuzun cevabına C seçeneği demiş olalım. Sebze ihraç eden bir şirketin 2017 ve 2018 yıllarında ihraç ettiği patates miktarı ile ilgili aşağıdakiler bilinmektedir. 2017 yılında ihraç ettiği patates miktarı aynı yıl ihraç ettiği tüm sebze miktarının %5'idir. 2018 yılında toplam 100 ton sebze ihraç edilmiş, 30 tonu patatestir. 2017-18 yıllarında ihraç ettiği toplam patates miktarı tüm sebze miktarının %10'udur. Buna göre 2017 yılında kaç ton patates ihraç etmiştir denmiş. Şimdi 2017'ye dönelim. Patates miktarı tüm sebze miktarının %5'idir demiş. Şimdi patatese 5x dersem tümüne 100x diyebilirim. 18 yılındaki zaten biliyoruz 100 tonda 30. Toplamın %10'uymuş 2017 ve 2018'de. Yani 100x artı 100'ün %10'u 5x artı 30 diyebiliriz. Şimdi sadeleştirdik. Burada şurayı da 10 ile sadeleştirirsek 10x artı 10 eşittir 5x artı 30 oldu. Düzenlediğimizde buradan 5x'i 20, x'i 4 olarak buluruz. 2010 yılında ne kadar patates ihraç etmiştir? 5x demiştik. Bu da x 4 olduğu için 20 olacaktır. Cevabımıza B seçeneği diyebiliriz.
Bir malzemedeki boşluk hacminin malzemenin tüm hacmine oranına porozite, yani boşluk oranı, malzemenin dolu kısmının tüm hacmine oranına kompasite, doluluk oranı denir. Bir malzemenin porozite ve kompasite değerlerinin toplamı 1'e eşittir denmiş. Porozite değeri 0,3 olan bir malzeme ısıtılıyor. Bu durumda malzemenin yalnızca boşluk hacmi artıyor ve tüm hacmi ilk katına çıkıyor. Malzemenin kompasite değeri kaçtır denilmiş. Şimdi porozite değeri 0,3'müş. Biz tamamına burada arkadaşlar 10 diyelim. Porozite boşluk oranı, yani boşluğa da 3 diyelim. O zaman dolu olan kısımda dolayısıyla 7 olacaktır. Şimdi malzeme ısıtılıyor. Yalnızca boşluk hacmi artıyor ve tüm hacmi 2 katına çıkıyor. Yani burası 20 oluyor. Sadece boşluk artıyor denilmiş ve tüm hacmi 2 katına çıkıyor. Demek ki dolu kısmı değişmeyecek arkadaşlar. Dolu kısmının 7 olması lazım. Son durumdaki malzemenin kompasite değeri 7 bölü 20, 3 bölü 10, pardon 3,5 bölü 10. Hatta şöyle yazarsak daha güzel olur. 7 bölü 20'yi direkt 5 ile genişletip 35 bölü 100 diyelim. Bu da 0,35 olacaktır. Cevabımıza A seçeneği demiş olalım. Altının saflığını ifade etmek için ayar kelimesi kullanılır. %100 saf altın 24 ayardır. Saflık yüzdesi düştükçe aynı oranda altın ayarı da düşer. Örneğin bir bilezik 12 ayar ise %50 oranında saf altın içeriyordur. Bir altın işletmesi 60 gram 14 ayar altın ile bir miktar saf altını eritip karıştırarak 18 ayar altın elde etmek istiyor. Kaç gram saf altın kullanmalıdır? Şimdi x gram saf altın diyelim. X gramda kaç olacak? 24 ayar olacak arkadaşlar. Şimdi o zaman bu tarz sorularda şu şekilde yaklaşım yapabiliriz. Gramla ayarın çarpımı değişmeyecek, toplam çarpımı. Yani elimizde 60 çarpı 14 var. Bir de 24 çarpı x var. Eşittir. Toplam gramımız ne olacak? X artı 60. Kaç gram, kaç ayar olacak? Pardon, 18. Şimdi düzenleyelim arkadaşlar. Şurayı 12 parantezine alıyorum. 12 parantezinde 60'tan 5 gelecek. 5 çarpı 14 70 artı 2x dedik. Burası da 18 parantezinde x artı 60. 18 12'yi sadeleştiririm. 6'ya böldüm 2. 6'ya böldüm 3. 140 artı 4x oldu sol taraf. Diğer tarafta 3x artı 180 diyebiliriz. Buradan düzenlediğimizde x'i 40 gram olarak buluruz. Cevabımız D seçeneği olacaktır. Şerife teyze salça yapmak için pazardan 100 kilo domates, 60 kilo kırmızı biber alıyor. Sebzeleri birbirine karışmadan domates ve biber salçası yapıyor. Şerife teyze elde ettiği salça miktarı ile ilgili aşağıdakiler biliniyor. Domates salçası miktarı aldığı domatesin %K'sına eşittir. Biber salçası miktarı aldığı biber miktarının %2K eksi 1'ine eşittir. Biber salçası miktarı domates salçası miktarının 2 katından 15 kilogram azdır. Şimdi 100 kilogram domates almış, aldığı domatesin %K'sına eşitmiş. Yani domates salçası 100 çarpı %K. Kısaca K. Biber salçası da aldığı 60 kilogramın 2K eksi 1'ine eşitmiş. Bunu da düzenleyelim. Şuradan götürdük bunları. 2'ye böldüm 3, 2'ye böldüm 5, 3 kere 2 6K eksi 3 bölü 5'te biber salçası miktarıdır. Demiş ki biber salçası miktarı domates salçası miktarının 2 katını 15 kilogram azdır. Yani 6K eksi 3 bölü 5 domates salçası K idi. 2K eksi 15'e eşit olacak. Düzenleyelim. 6K eksi 3 eşittir 10K eksi 75. Karşıya attık. 72 eşittir 4K. K eşittir 18 bulduk. Yani buradan 18 kilogram domates salçası var. Buradan yerine yazalım. 18 çarpı 8 108 eksi 3 105. 5'e böldüğümüzde buradan da 21 kilogram gelecek. Toplam 39 kilogram salça yapılmıştır. Cevabımıza C seçeneği demiş olalım. Domino taşlarıyla oynanan bir işlem oyununun kuralları aşağıdaki gibidir. Taşlar dikey ya da yatay yerleştirilmelidir. Dikey yerleştirilen taşın değeri üst kısımdaki nokta sayısının alt kısımdaki noktaların sayısına bölünerek elde edilmektedir. Mesela şöyle bir örnek vermiş 3 bölü 2 diye. Yatay yerleştirilende de sol kısımdaki taşların noktaların sayısıyla sağ kısımdaki noktaların sayısının çarpımı bu şekilde gösterilmiş. Aşağıdaki işlemin sonucunu A olarak buluyor. Daha sonra işlemdeki toplam ve çıkarma sembolleri sabit kalma koşuluyla taşları saat yönünde 180 derece döndürüp B sonucunu buluyor. Buna göre A çarpı B çarpımı kaçtır demiş. Şimdi önce A değerine bakalım. Arkadaşlar şu 3, 6, 6 bölü 3'ten 2 artı buna bakalım 4 bölü 2'den 2 eksi buradan da 2 çarpı 3 6. 4 eksi 6'dan A değeri eksi 2 diyebiliriz. Şimdi B değerine bakalım. B değeri için bakın taşları saat yönünde yani şöyle 180 derece çevirirsem bunlar tam yer değiştirecek. Aşağısı yukarısı yer değiştirecek. Yani B'de 6 bölü 3 değil de 3 bölü 6 oluşacak. Burada da 2 bölü 4 oluşacak. Şimdi bunu 180 derece çevirdiğimde bir şey değişmeyecek. 3 tane nokta buraya gelecek. 2 tane nokta buraya gelecek. Ama gene 3 çarpı 2'den çarpımı 6 olacak diyebiliriz. İşlemi yapalım. 3 bölü 6 1 bölü 2, 2 bölü 4 1 bölü 2, eksi 6, 1 bölü 2 1 bölü 1, eksi 6'dan B'yi de eksi 5 olarak buluruz. A'yı da eksi 2 olarak bulmuştuk. A çarpı B değeri eksi 2 çarpı eksi 5'ten 10 olacaktır. Cevabımıza E seçeneği diyebiliriz. Dairesel bir pistin A noktasından aynı yönde aynı anda 40 ve 30 km hızlarla harekete başlayan iki hareketli 24 kilometrelik pisti turlamaktadır. Hızlı olan araç 10. turunu tamamladığında yavaş olan aracın A noktasına varabilmesi için kaç kilometre daha yol alması gerekir? Şimdi hızlı olan bir turda ne kadar yol alır ona bakalım. Hızlı olan 40. Bir tur için ne olması lazım? 24 kilometre olması lazım. O zaman direkt şöyle diyebiliriz aslında. Bir turda değil de hızlı olan 10 turda ne kadar yol alacak? 10 turda 240 kilometre. Bunu ne kadar sürede alacaktır? 240 bölü 40'tan 6 saat. Yani 10. turunu tamamladığında diyorsa 6 saat sonunda. Şimdi yavaş olana bakalım.
Yavaş olan 30 çarpı 6, şimdi 180 kilometre yol aldı. Ama pistin çevresi 24 kilometre olduğu için her 24'te bir A noktasına gelmiş olacak. 180'i 24'e bölüyorum. Bakalım 24 çarpı 6 desek 144, 7 desek 168 olur sanırım. Çıkarttık 2. Buradan da 12 geldi. Yani 7 tur attı, bir de 12 kilometre aldı. Yani tam olarak aslında şurada, tam ortada, burası 12 kilometre, burası 12 kilometre. Şöyle A noktasına gitmesi için 12 kilometre daha yol alması gerekecektir. Sorumuzun cevabına D seçeneği diyebiliriz. 27. soru. Bir valizin şifreleme sistemi birbirinden bağımsız olarak dönebilen silindir biçiminde 3 eş çarktan oluşmaktadır. Her bir çark 10 bölmeye ayrılmıştır ve bölmeleri 0'dan 9'a kadar rakamlar ardışık olarak yazılıdır. Önceden belirlenen şifre şekildeki dikdörtgen çerçeveye getirildiğinde valizin kilidi açılmaktadır. Pınar başlangıçta çerçevede 038 yazılıyken çarkları çevirip bu valizin kilidini açmıştır. Her çarkı kaç birim ve hangi yöne çevrildiği ilgili aşağıdakiler bilinmektedir. Birinci çarkı bir birim yukarıya çevirmiştir. Bir birim yukarıya çevirirsem bu bir buraya gelir. Birinci çarkta kesinlikle 1 var diyebilirim. İkinci çarkı en fazla 2 birim aşağı çevirmiştir. Şimdi 2 birim çevirirsem aşağıya şöyle. Burada ne var? 3, 2 diye gidiyor. 2, 1 gelir. Bir birim çevirebilir en fazla 2 dediği için. Bir birim çevirirsem 2 gelir. Hiç çevirmeyebilir. 3 de olabilir. Üçüncü çarka bakalım. En fazla 3 birim yukarı çevirmiştir. Bir birim yukarıya çevirirsem 1 olabilir. 2 birim yukarıya çevirirsem 2 olabilir. 3 birim yukarıya çevirirsem 3 olabilir. Hiç çevirmezsem 0 olabilir diyebiliriz. Şimdi o zaman olabilecek durumlara bakalım. Birinci kısımda bir tane. Şuraya tüm durumu yazalım. Birinci çarkta bir tane durum var. İkinci çarkta 3 durum var. Üçüncü çarkta 4 durum var. Tüm durum 12'dir. İstenen durum buradan yazılan şifrenin 3 ile bölünen sayı olması. Bakalım. 111 başladım, tek tek yazacağım. 112, 113, 110. 1 1 ile yazdım. Şimdi 1 2 ile yazalım. 1 2 1 olabilir. 1 2 2 olabilir. 1 2 3 olabilir. 1 2 0 olabilir. 130 ile yazalım. 131, 132, 133 ve 130. Şimdi bunlardan hangileri 3 ile bölünüyor? Rakamlar toplamı 3'ün katı olanlar 111 olur. 4, 5, 2. Buradan 4 geldi. Buradan 5 geldi. 123 olabilir. 120 olabilir. 132 olabilir. Başka 131 olmaz. 133 olmaz. 130 olmaz diyebiliriz. İstenen durumda 4 tanedir. Tüm durumumuz 12 idi. Olasılığımız 4 bölü 12'den 1 bölü 3 olacaktır. Sorumuzun cevabına A seçeneği diyebiliriz. Aşağıda ABC harfleriyle belirtilen çemberlerin ve 1, 2, 3 rakamlarla belirtilen karelerin içine birer cebirsel ifade yazılmıştır. Bu çemberler ve kareler arasında içlerinde yazılı olan cebirsel ifade eşlenip gerekli düzenlemeler yapılarak x artı 2 eşittir 3 denklemini elde edecek biçimde birebir eşleme yapılacaktır. Çemberler ve kareler arasındaki eşleme Aşağıdakilerden hangisidir denilmiş. Şimdi ne deniyor? X artı 2y eşittir 3. Bakalım A1 ile deniyor. Eşitlenerek denilmiş. Bakın A ile 1'e eşitlersem mesela buradan ne gelir? Karşıya atsam x artı 3y olur. Karşıya atarsam eşittir 2 olur. A ile 1 olmaz. A1'leri attım. Şimdi A2 var, A3 var. A2'ye bakalım. A ile 2'ye eşitlersem x eksi 2 eşittir 1 eksi 2'ye. Karşıya attım x artı 2'ye eşittir 3. A2 oldu. Demek ki bunu da attım. Şimdi B1 diyor, B3 diyor. Şimdi kolay olana bakalım. B1'e bakıyorum. B ile 1'e eşliyorum. Bakalım eksi 2x artı 3 eşittir 4 eksi 3y. Buradan düzenlersem yani 3y eksi 2x eşittir 1 olur. B ile 1 olmuyor. Demek ki B ile 1 olmuyorsa B ile 3 olacak. C ile de 2 olacak diyebiliriz. Pardon, C ile de 1 olacak. 2'yi zaten kullandık. C ile de 1 olacak diyebiliriz. Yani A 2'ye gidecek, B 3'e gidecek, C de 1'e gidecek diyebiliriz. Cevabımız D seçeneği olacaktır. 29. soru matematik kısmının son sorusu. Bir sonraki videomuzda geometri sorularının çözümlerini izleyebilirsiniz. F R'den R'ye ve G R'den R'ye tanımlı birebir örten fonksiyonlardır. F bileşke G'nin tersi 3 eksi x bölü 2 olduğuna göre G'nin tersi bileşke F'in tersinin tersi aşağıdakilerden hangisidir denilmiş. Şimdi öncelikle arkadaşlar şu ifadeye bir bakalım. Bileşke fonksiyonun tersini alırken bunların hem terslerini alacağım hem yerlerini değiştireceğim. Yani f'in tersinin tersi bileşke g'nin tersinin tersi. Bunu da düzenlersek f bileşke g olacak diyebiliriz. Yani aslında şu ifadenin tersi isteniyor. O zaman ben 3 eksi x bölü 2'nin tersini alayım. 3 eksi x bölü 2'ye y dedim. X'i yalnız bırakacağım. 3 eksi x eşittir 2y. 3 eksi 2y eşittir x. Daha sonra y gördüğüm yere x, x gördüğüm yere istenen fonksiyonun tersi yazarsam bizden istenen ters 3 eksi 2x olacaktır. Yani eksi 2x artı 3 olarak verilen C seçeneği sorumuzun cevabı diyebiliriz. Denemenin matematik sorularının çözümlerini bu soruyla tamamlamış olduk. Umarım sizler için faydalı video olmuştur. Bir sonraki videoda geometri çözümlerini izleyebilirsiniz.